Merhabalar, bugün A V Yayınları yedinci sınıf deneme sınavının fen bilimleri soru çözümünü yapacağız. Birinci soruyla başlıyoruz. Aşağıda bir uzay aracı görseli verilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi görseli verilen uzay aracı ile ilgili doğru bir bilgi değildir? Verilen uzay aracımız yapay uydu olarak verilmiş. Buna yönelik olarak A seçeneğinde askeri amaçla kullanılabilirler ifadesi doğru. B. Dünya çevresinde dolanabilirler. Bu ifademiz de doğru. C seçeneğinde uzaya gönderildikten sonra tekrar dünyaya geri dönerler. Hayır, e, yapay uydu gibi uzay araçlarının geriye getirilmesi çok zordur. Bu yüzden de e, görevleri tamamlandıktan sonra uzayda uzay kirliliğine sebebiyet vermektedirler. D seçeneğinde G P S, televizyon yayınları ve hava tahminleri için uzay araçlarından faydalanılır ifadesi doğru. Bu yüzden cevabımız C seçeneği. İkinci soruyla devam ediyoruz. Verilen bilgilere göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Uzay kirliliği dünyanın çevresindeki yörüngelerde biriken, kullanılmayan uydu parçaları, roket kalıntıları ve çarpışma sonucu oluşan küçük metal parçacıklarının oluşturduğu bir kirlilik türüdür. Bu cisimler yüksek hızda hareket ettikleri için görevdeki uzay araçlarına ve astronotlara zarar verebilecek potansiyele sahiptir. A seçeneğinde uzayda biriken atıklar aktif uydulara zarar verebilirler ifadesi doğru bir ifade. B seçeneğinde uzay kirliliği gelecekte yapılacak uzay görevlerini tehlikeye atabilir ifadesi doğru bir ifade. C seçeneği uzay çöpleri zamanla dünya atmosferinde birikerek hava olaylarını etkileyebilir. E, uzay çöpleri e, yeryüzünde meydana gelen e, hava olaylarını etkilememektedir. Bu yüzden e, bu ifademiz yanlış. D seçeneğinde küçük boyutlu parçalar bile yüksek hızla hareket ettikleri için tehlikeli olabilir. Bu ifademiz de yukarıdaki metinde verilmiştir. C seçeneği yanlış ifade olarak verilecektir. Cevabımız C seçeneği. Üçüncü soru, aşağıda Mars gezegenine gönderilen bir uzay aracı anlatılmıştır. Verilen metne göre aşağıdakilerden hangisi Opportunity uzay aracı ile ilgili hatalı bir bilgidir? NASA tarafından iki bin dört yılında Mars'a gönderilen Opportunity adlı uzay aracı başlangıçta yalnızca doksan gün çalışması planlanan bir görevle yola çıkmıştır. Ancak Opportunity beklentilerin çok ötesine geçerek yaklaşık on beş yıl boyunca görevine devam etti. Bu süre zarfında Mars yüzeyinde kırk iki kilometreden fazla yol kat etti. Bu mesafe dünyadaki bir maraton uzunluğuna eşittir. Bu nedenle bilim insanları Opportunity'yi Mars maratonunu tamamlayan robot olarak nitelendirdi. Araç Mars'taki yüzey şekilleri, kaya yapıları ve olası su izleri hakkında önemli veriler gönderdi. iki bin on sekiz yılında yaşanan büyük bir toz fırtınası sonrasında ise dünya ile bağlantısı tamamen kesildi ve görevi sona erdi.
Metne göre seçenekleri incelediğimizde A seçeneğinde insansız uzay aracıdır denilmekte. E, metinin açıklamasını verdiği uzay aracımız uzay sondasıdır ve uzay sondaları insansız uzay araçları olarak nitelendirilmektedir. A seçeneği doğru. B seçeneğinde bu uzay aracı bir tür uzay istasyonudur ifadesi yanlış bir ifade. E, uzay istasyonları bilim insanlarının, astronotların gidip bilimsel çalışmalar ve araştırmalar yaptığı istasyonlardır. E, C seçeneği Mars yüzeyinde uzun süre veri toplamayı başarmıştır. Evet, metinde de bu süreden bahsetmiştir. D seçeneğinde Mars yüzeyine gönderilen bir uzay sondasıdır ve günümüzde pasif durumdadır. Evet, e, bu uzay aracımız zaten bir uzay sondası ve günümüzde pasif olduğu da metnin son kısmında verilmiştir. E, cevabımız B seçeneği. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıda Avrupa Uzay Ajansı web sitesinden alınan ve dünya yörüngesinde bulunan uzay çöpleri ile ilgili bilgiler içeren bir görsel verilmiştir. Verilen bilgiler değerlendirildiğinde ifadelerden hangisi söylenemez? Dünya yörüngesinde takip edilen uzay çöpleri verileri verilmiş görselimizde. Bunlara yönelik olarak da sayısal verilerin açıklandığı bir görsel verilmiş. A seçeneğinde uzay kirliliğinin artması aktif uyduların çarpışma riskini önemli ölçüde arttırabilir. Bu ifademiz doğru bir ifade. B seçeneğinde uzay çöplerinin dünya yörüngesinde birikmesi yeryüzünde yağış miktarını azaltmaktadır ifadesi. Bu ifade yanlış bir ifade. Ee, uzay araçları e, görevini tamamladıktan sonra uzay kirliliğine sebebiyet olmakta uzayda. Ancak bunlar yeryüzünde meydana gelen hava olaylarını etkilememektedir. Ee, C seçeneğinde uzaydaki atıklar sadece görevini tamamlamış uydulardan değil, farklı kaynaklardan da oluşmaktadır. Evet, yukarıdaki zaten görselde bunların açıklaması verilmiştir. D seçeneğinde parçalanma ve çarpışma sonucu oluşan uzay çöpü miktarı diğer uzay çöpü türlerinin toplamından daha fazladır. Evet, sayısal verileri incelediğimizde de zaten parçalanma ve çarpışma kalıntıları otuz altı bin beş yüz olarak diğer verilerden daha fazla olarak verilmiştir. Aşağıda ise zaten hepsinin toplam miktarı verilmiştir. D seçeneği de doğru bir ifade. Ee, doğru cevabımız B seçeneği. Beşinci soru. Uzay teknolojileri yalnızca uzay araştırmalarıyla sınırlı kalmayıp günlük hayatımızda da birçok alanda kullanılmaktadır. Aşağıda bu teknolojilerin günlük yaşamdaki kullanımlarından biri örneklendirilmiştir. Otomobillerde kullanılan hava yastıkları uzay kapsüllerindeki güvenlik sistemlerinden ilham alınarak geliştirilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi verilen örnek ile benzer şekilde geliştirilen ürünlerden biri değildir? A seçeneğinde teflon tava kaplamasının geliştirilmesi doğru bir ifadedir. Bunlar uzay teknolojilerinin günlük hayata yansıması sonucunda geliştirilmiştir. B seçeneğinde yangınlara dayanıklı özel kıyafetlerin üretilmesi doğru bir ifadedir. C seçeneğinde gelişmiş yalıtım malzemelerinin evlerde kullanılması, bu da yine uzay araştırmaları ve uzay teknolojilerinin günlük hayata yansıması örneğidir. D seçeneğinde hijyenik olması açısından tek kullanımlı karton bardakların geliştirilmesi yanlış bir ifade. Bu ifade uzay teknolojilerinin günlük hayata yansıması ile ilgili bir ifade değil. Bu yüzden cevabımız D seçeneği.
Altıncı soru aşağıda farklı dönemlerde kurulmuş bazı önemli rasathanelerle ilgili bilgiler verilmiştir. Verilen bilgiler dikkate alındığında rasathanelerle ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? Meraga Rasathanesi, usturlap gibi araçlarla yıldızların konumları ölçülmüş, trigonometrik tablolar hazırlanmış. Ulubey Rasathanesi gök cisimlerinin yerleri hesaplanmış, yıldız kataloğu oluşturulmuş. TÜBİTAK Gözlemevi Türkiye'nin en büyük optik teleskoplarından biriyle gözlemler yapılmakta, bilgisayarlı veri analizi yapılmaktadır. Doğu Anadolu Gözlemevi gelişmiş aynalı teleskoplarla ve kızılötesi teleskoplarla araştırmalar yürütülmektedir. İfadelere göre A seçeneğinde Türkiye'de günümüzde gelişmiş teknolojiye sahip rasathaneler bulunmaktadır ifadesi doğru bir ifade. TÜBİTAK Gözlemevi ve Doğu Anadolu Gözlemevi bunlara örnek olarak verilebilir. B seçeneğinde önceki yüzyıllarda rasathanelerde gözlemler daha çok basit, daha çok basit araçlarla yapılmıştır ifadesi doğru bir ifade. Çünkü Meraga Rasathanesi'nde mesela usturlap gibi basit araçlarla daha önce bu alanda çalışmalar yapılmış. C seçeneğinde gözlem araçlarının gelişmesi daha detaylı ve hassas veriler elde edilmesini sağlamıştır. Bu ifademiz de e, gelişen teknolojiyle birlikte e, ortaya çıkan sonuçlar açısından doğru bir ifadedir. D seçeneğinde günümüzdeki rasathanede yapılan gözlemlerde sadece optik teleskoplar kullanılmaktadır ifadesi yanlış bir ifade. Cevabımız D seçeneği. Yedinci soru. Aşağıda Ada ve Zeynep'in hazırladığı basit teleskop modellerinin görseli verilmiştir. Zeynep modeli yaparken iki adet şeffaf plastik rulo ve mercek kullanmıştır. Ada ise karton rulo kullanmış ancak Zeynep'in aksine ruloları hareket etmeyecek şekilde sabitlemiştir. Kendi teleskoplarından baktıklarında her ikisi de görüntülerinin net olmadığını fark etmiştir. Zeynep'in modelinde şeffaf bir e, rulo kullandığını, e, Adanın modelinde ise karton rulo kullandığını ancak hareket etmeyecek şekilde tasarladığını görüyoruz. Zeynep'in modelinde ışığı doğru bir şekilde kullanamayacak, toplayamayacak, ışığın e, belirli bir alanda toplanmasını engelleyecek bir sistem oluşturulmuş. Bu yüzden görüntüyü elde etmesi mümkün olmayacaktır. Adanın modelinde ise görüntüyü netleme açısından sıkıntı yaşayacaktır. Çünkü Ada sabit bir model kullanmış. Buna yönelik olarak bir e, seçenek olması gerekmekte. Seçenekleri incelediğimizde buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi her iki öğrencinin yaptığı hataları doğru olarak açıklamaktadır diyor. A seçeneğinde Zeynep'in modeli şeffaf olduğu için ışık dağılmış. Adanın modeli ise sabit olduğu için odaklama yapılamamıştır. Evet, bu bizim bahsettiğimiz e, ifadenin benzer şekilde açıklamasıdır. B seçeneğinde Zeynep'in mercekleri düzgün yerleştirmemesi, Adanın ise mercek yerine ayna kullanması soruna neden olmuştur. Bu doğru bir ifade değil. C seçeneğinde Zeynep'in modeli çok uzun olduğu için görüntü net olmamış. Ada ise şeffaf plastik yerine karton kullandığı için ışık alamamıştır. Hayır, e, modellerle ilgili eksiklikleri zaten söyledik. D seçeneğinde Zeynep teleskobunda odaklama sorunundan dolayı e, net görüntü elde edememiş. Ada ruloları sabitlemesinden dolayı dışarıdan gelen ışığın görüntüyü bozmasına neden olmuştur. Hayır, ada e, görüntüyü odaklayamamış. Yani e, hareket ettiremediği için sistemin net bir görüntü elde edemeyecek. Bu yüzden cevabımız A seçeneği. Sekizinci sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıda bazı Türk İslam gökbilimcilerinin ve Galileo Galilei'nin yaşadığı dönemde kullandıkları gözlem yöntemlerine ilişkin bilgiler verilmiştir. Verilen bilgilere göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? Usturlap ve sekstant yıldızların konumunu bulmaya yarayan aletlerdir. Fergani dokuzuncu yüzyılda yaşamış ve gözlem aracı olarak usturlap, çıplak göz kullanmış. E, bilime katkı olarak da dünyanın çevresini yaklaşık olarak hesaplamış. El-Biruni on on birinci yüzyıllarda yaşamış. Gözlem aletleri ve matematiksel hesaplamalar kullanmış. Yer çekimi fikrine yaklaşan yorumlarda bulunmuş. Uluğ Bey on beşinci yüzyılda yaşamış. E, sekstant gözlem aracını kullanmış. Binden fazla yıldızın konumunu içeren katalog oluşturmuş. Takiyüddin on altıncı yüzyılda yaşamış. Usturlap ve dakik saatler gibi gözlem araçları kullanmış. İstanbul Rasathanesi'nde güneşin boylamını hesaplamış. Galileo Galilei ise on yedinci yüzyılda teleskobu kullanmış gözlem aracı olarak. İlk astronomik teleskobu icat etmiş ve Jüpiter'in uydularını gözlemlemiş. Verilen bilgilere göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? Ee, sırasıyla seçeneklerimizi inceleyelim. A seçeneğinde Galileo'nun teleskobu gökyüzü gözlemlerinde kullanan ilk bilim insanıdır. Evet, bu ifademiz zaten tabloda da yer almaktadır. B seçeneğinde teleskobun icadından önce de sistematik astronomik gözlemler yapılmıştır. Evet, sırasıyla farklı yüzyıllarda farklı bilim insanları tarafından e, astronomik gözlemler yapılmıştır. C. Türk İslam gökbilimcileri teleskop sayesinde yıldızların yüzey özelliklerini inceleyebilmiştir denilmekte. E, tabloyu da incelediğimizde e, teleskopun kullanımını ilk olarak e, Galileo Galilei'nin astronomi amacıyla, astronomik gözlemler amacıyla kullanıldığı ifadesi zaten yer almaktadır. Bunun öncesinde yer alan Türk İslam gökbilimcilerine kadar bu kısımda daha basit gözlem araçlarının kullanıldığı görülmektedir. Bu ifademiz yanlış. D seçeneğinde Türk İslam gökbilimcileri teleskop öncesi dönemde gökyüzünü farklı ölçüm aletleriyle incelemişlerdir. Evet, bunlarla ilgili zaten yargılar tablonun içerisinde de söz konusu. Bu yüzden cevabımız C seçeneği. Dokuzuncu soru, aşağıda rasathane kurmak isteyen bir hekimin dört farklı bölgeyle ilgili hazırladığı gözlem raporları verilmiştir. Verilen bilgilere göre rasathane kurulması için en uygun bölge hangisidir olarak sorumuz verilmiş. Rasathanenin kurulması için gereken bölgeler incelendiğinde niteliklerini düşünürsek eğer yüksek bölgelerde olması lazım. Güneşli gün sayısının e, yüksek olması gerekiyor. Hava kirliliğinin düşük, e, şehir merkezine uzak, deprem riskinin düşük olduğu, sanayi tesislerine uzak, nem oranının düşük, televizyon ve radyo paraziti gibi durumların da düşük olduğu yerlerin olması gerekmekte. Bunu en uygun seçeneğimiz ise C bölgesinde verilmiştir. Bu yüzden cevabımız C seçeneği. onuncu soru. Yukarıda açıklaması verilen uzay aracı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Uzay, uzaya insan ve yük taşıyabilen, tekrar kullanılan bir uzay aracıdır. Uçak gibi piste iniş yapabilmesi onu diğer uzay araçlarından ayırır. İlk kez bin dokuz yüz seksen bir yılında fırlatılan araç onlarca görevli bilim insanlarını ve ekipmanları dünya yörüngesine taşımıştır. Bu araçlar uydu yerleştirme, uzay istasyonuna malzeme taşıma, astronotları uzaya götürüp getirme gibi çok amaçlı görevlerde kullanılmıştır. iki bin on bir yılında son görevini tamamlayan bu araç bu tarihten sonra yerini özel şirketlerin geliştirdiği araçlara bırakmıştır şeklinde bir açıklama metni verilmiş. Bu açıklaması verilen metinde yer alan uzay aracı uzay mekiğidir. Buna yönelik de seçeneklerimizi inceleyeceğiz. A seçeneğini incelediğimizde birden fazla kez kullanılabilen uzay aracıdır denilmekte. Evet, uzay mekiği birden fazla tekrar tekrar kullanılabilen uzay araçları içerisindedir. B seçeneğinde yalnızca uydu yerleştirmek için kullanılmıştır ifadesi yer alıyor. Bu ifademiz yanlış. Ee, uzay mekikleri yalnızca uydu yerleştirmek için değil, bilim insanlarının da uzay istasyonlarına gidip gelmesinde, e, uzay istasyonlarına uzayla ilgili malzemelerin taşınması amacıyla da kullanılmaktadır. C seçeneğinde son görevini iki bin on bir yılında tamamlamıştır diyor. Evet, metinde de bu ifade yer almaktadır. D seçeneğinde uzay mekiği olarak adlandırılır. Evet, zaten yukarıda açıklaması verilen metinde uzay mekiğinden bahsetmektedir. Bu yüzden cevabımız B seçeneği. on birinci sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıda uzay kirliliği ile ilgili bir görsel verilmiştir. Verilen görseldeki durumla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur deniliyor. Birinci öncülümüzde dünya yörüngesinde kontrolsüzce dolaşan yapay nesneler, kullanılmayan uydular, roket parçaları, çarpışma kalıntıları ve benzeri nedeniyle oluşur ifadesi doğru bir ifade. İkinci öncülümüzde yörüngede dolaşan nesneler çalışan uydularla ve uzay araçlarıyla çarpışarak onları hasara uğratabilir. Evet, uzay kirliliğinin artması bu tip, e, sorunların ortaya çıkmasına sebebiyet verebilir. Üçüncü öncülümüzde uydu iletişimi, internet, hava tahmini ve navigasyon sistemlerini aksatabilir. Evet, yani uzay kirliliğinin belirli bir boyuta ulaşması, e, dolaylı olarak, e, yapay uydularımıza zarar verebilir. Bu da bizim uydu iletişimi, internet, hava tahmini gibi sistemlerimizin aksamasına sebebiyet verebilir. Bu yüzden cevabımız, cevabımız D seçeneği.
on ikinci sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki tabloda yıllara göre uzay çöplerinin sayısının tahmini parça sayıları verilmiştir. Yıllara göre bin dokuz yüz doksan yılında yedi bin ile başlayarak iki bin yirmi dört yılına kadar otuz bin şeklinde artışın gerçekleştiğini görüyoruz tabloda. Yalnızca yukarıdaki tabloya göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? A seçeneğinde iki bin yirmi dört yılındaki uzay çöplerini görevini bitiren uydular oluşturmaktadır. Yukarıdaki tabloyu incelediğimizde uzay çöplerini oluşturan, eee, kısımlarla ilgili bir bilgi söz konusu değil. Yalnızca uzay çöpünün sayısı ile ilgili bir bilgi verilmektedir. Bu ifademiz yanlış gibi duruyor. B seçeneğinde iki bin yirmi ile iki bin yirmi dört arasında uzay çöpü diğer yıllara göre sayıca daha fazla artmıştır. Evet, e, şekli de incelediğimizde sayısal olarak verilerde bu ifade doğru. C seçeneğinde iki bin yirmi dört yılında uzay çöpü sayısı bin dokuz yüz doksan yılının dört katından fazladır. Evet, e, sayıca incelediğimiz zaman tabloyu bu ifadenin de doğru olduğunu görüyoruz. D seçeneğinde uzay kirliliği verilen yıllarda sürekli artış göstermiştir. Evet, her bir yılı sırasıyla incelediğimizde her yıl uzay kirliliğinin dolayısıyla uzay çöp sayısının giderek arttığını görüyoruz. Cevabımız A seçeneği. on üçüncü soru. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi uzay araştırmalarının günlük yaşama katkısına örnek verilebilir? Uzay araştırmaları sırasında geliştirilen pek, pek çok teknoloji zamanla günlük yaşamda da kullanılmaya başlanmıştır. Bunlardan biri de yönlendirilebilir ısı yalıtım malzemeleridir. Bu malzemeler başlangıçta uzay mekiği ve uyduları aşırı sıcaklık değişimlerinden korumak için üretilmiştir. Daha sonra bu teknoloji yaygın yangın giysileri, ısıya dayanıklı battaniyeler ve binalarda enerji verimliliğini artıran yalıtım sistemleri gibi alanlarda uyarlanmıştır. A seçeneğinde dünyadaki binalarda, e, daha etkili ısı yalıtımının sağlanması. B seçeneğinde dünyada biriken çöplerin geri dönüştürülerek yeni ürünlere dönüş, ürünlerde kullanılması. C seçeneğinde uzay mekiği parçalarının tekrar kullanılabilir şekilde tasarlanması. D seçeneğinde ısıya dayanıklı astronot kıyafetlerinin üretilmesi. E, doğru cevabımız A seçeneği. E, bu ifade günlük yaşama katkısı olarak verilebilmektedir. Cevabımız A seçeneği. on dördüncü sorumuz. Aşağıdaki görsellerde teleskop modeli geliştiren bilim insanları ile ilgili çalışmalar verilmiştir. Hans Lippershey bir gözlük ustasıydı. bin altı yüz sekiz yılında birbirine bakan iki mercekle uzaktaki cisimleri daha yakın gösteren bir araç geliştirdi. Galileo Galilei, Lippershey'in tasarımından haberdar oldu ve kendi teleskobunu yaptı. bin altı yüz dokuz yılında teleskobunu gökyüzüne çevirerek teleskobu ilk kez astronomik gözlem için kullandı. Johannes Kepler, Galileo'nun teleskobunu inceledi ve geliştirdi. bin altı yüz on birde kendi tasarımı olan Kepler teleskobunu önerdi. Bu tasarım daha geniş görüş alanı ve daha net görüntüler sağladı.
Verilenlere göre hangileri doğrudur denilmiş. Birinci öncülde bilim insanları kendilerinden önce yapılan çalışmaları geliştirerek daha etkili olan teleskoplar yapmışlardır. Bu ifademiz doğru. Hans Lippershey ikinci ifadede Hans Lippershey teleskopun çalışma şeklini keşfetmiş olsa da bu keşfi astronomi için kullanmamıştır. Evet, bu ifademiz de doğru. Üçüncü öncülde günümüze kadar Johannes Kepler'in geliştirdiği teleskoptan başka teleskop geliştirilmemiştir. Bu ifademiz yanlış. Biz sadece buradaki metinden yola çıkarak günümüzle ilgili böyle bir yorumda bulunamayız. Cevabımız bir ve ikinin olduğu B seçeneği. on beşinci soru. Aşağıdaki görsellerde iki farklı teleskop türü verilmiştir. Verilen teleskop türleriyle ilgili hangisi yanlıştır? Verilen teleskop türlerinden birisi radyo teleskobu, diğeri optik teleskoplardır. Buna yönelik olarak A seçeneğinde radyo teleskopları olumsuz hava koşullarından çok az etkilendiği için optik teleskoplara göre avantaj sağlar. B seçeneğinde optik teleskoplar görünür ışığı algılayarak görüntü oluştururken radyo teleskobu radyo dalgalarını görüntüye çevirir. C seçeneği radyo teleskopları ile sadece gece gözlem yapılırken optik teleskoplar ile gece ve gündüz gözlem yapılabilir. D seçeneğinde optik teleskoplar radyo teleskoplarına göre boyut olarak daha küçüktür. Ee, cevabımız C seçeneği. Radyo teleskopları ile sadece gözlem yapılırken optik teleskoplar ile gece ve gündüz gözlem yapılabilir ifadesi yanlıştır. Bu yüzden cevabımız C seçeneği. on altıncı soru aşağıda verilenlerden hangisi uzay teleskoplarının kullanım amaçlarından biri olamaz? A. Optik teleskoplara göre düşük maliyetli olması. B. Gece gündüz sürekli gözlem imkanı sağlaması. C. Atmosferik etkilerden uzak olduğu için net görüntü elde etmesi. D. Optik teleskopların aksine ışık kirliliğinden etkilenmiyor olması. Cevabımız A seçeneği. Optik teleskoplara göre daha düşük maliyetli olması ifadesi yanlış. Aksine uzayla ilgili yapılan uzay araçlarının <clears throat> maliyeti daha yüksek olmaktadır. Bu yüzden cevabımız A seçeneği. on yedinci soru aşağıda yapay uydunun yörüngeye taşınması için kullanılan roketin işleyişine dair bir görsel verilmiştir. Roket taşıdığı uyduyu dünya yörüngesine yerleştirdikten sonra görevini tamamlamış olur. Verilen görsel ve bilgilere göre roketlerle ilgili yorumlardan hangileri doğrudur? bir. Roketler genellikle bir kez kullanılmak üzere tasarlanır. Bu ifademiz doğru. iki. Roketlerin temel görevi uzay araçlarını veya uyduları yer çekimi kuvvetine karşı koyarak yörüngeye yerleştirmektedir. Yerleştirmektir. Evet, bu ifademiz de doğru. üç. Roketler dünya yörüngesine ulaştıktan sonra uzun süre astronotların araştırma yaparken kalabilecekleri yer olarak yörüngede dolanır. Bu ifademiz yanlış. E, astronotların araştırma yaparken kullandıkları e, uzay aracı uzay istasyonu. Uzay roketleri tek kullanımlıktır ve görevini tamamladıktan sonra böyle bir e, durumu söz konusu değildir. Bu yüzden cevabımız bir ikinin olduğu B seçeneği.
on sekizinci soru. James Webb ve Hubble uzay teleskopları uzayın derinliklerini incelemek için geliştirilmiş gözlem araçlarıdır. Aşağıda aynı bölgenin bu iki teleskopla çekilmiş görüntüleri ve bazı bilgiler yer almaktadır. Bu teleskoplar yeryüzündeki teleskoplardan farklı olarak uzayda konumlandırılmıştır. Hubble, dünyanın yörüngesinde bulunur ve görünür ışık ile ultraviyole ışıkla ışıkta gözlem yapar. James Webb ise ondan çok daha uzakta, dünyadan bir buçuk milyon kilometre ötede yer alır ve özellikle kızılötesi ışıklı gözlem yapar. James Webb'in aynası daha büyüktür ve yıldızlar arası toz bulutlarının arkasını görebilir. Her biri farklı özelliklere sahip olan bu cihazlar gök cisimlerini detaylı şekilde inceleyerek evren hakkında bilgilerimizi artırır. Verilen bilgilere göre aşağıdaki yorumlardan hangileri yapılabilir denilmiş. Birinci de her iki teleskopta da gözlem yapacağı konuma ulaşabilmek için uzaya roketlerle gönderilmiştir. Doğru bir ifade. Bu teleskoplar ikinci ifade, ikinci öncülü okuyorum. E, bu teleskoplar dünya atmosferinde gerçekleşen yağmur, sis, hava koşullarından etkilenmeden gözlem yapabilir ifadesi doğru. Üçüncü öncül James Webb Teleskobu kızılötesi ışıkla gözlem yaptığı ve daha büyük bir aynaya sahip olduğu için daha ayrıntılı görüntüler elde edebilir. Bu ifademiz de doğru. Bu yüzden cevabımız D seçeneği. on dokuzuncu soru. Aşağıda Uluslararası Uzay İstasyonu ile ilgili görsel ve bilgiler verilmiştir. İ S S yeryüzünden yaklaşık dört yüz kilometre yüksekte dünyanın çevresinde dolanan büyük bir istas- uzay istasyonudur. NASA, Roskosmos, E S A, JAXA ve C S A gibi uzay ajansları tarafından ortak inşa edilmiştir. Yörüngeye yerleştirildikten sonra yapısı modüller ve büyük güneş panelleriyle desteklenmiştir. İ S S astronotların uzun süreli yaşadığı ve yer çekimsiz ortamda bilimsel çalışmalar, araştırmalar yaptığı bir uzay laboratuvarıdır. Bu bilgilere göre çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Birinci öncülde İ S S yani uzay istasyonunda dünyada bütün olarak inşa edilip tek bir roketle uzaya gönderilmiştir deniliyor. İkinci de güneş panelleri uzay ista güneş panelleri istasyondaki tüm sistemlere gerekli enerjiyi sağlamak için hayati öneme sahiptir. üç. Görseldeki bağlantı kirişleri güneş panelleri ve modülleri taşıyan yapısal destek görevi görmektedir. E, ikinci ve üçüncü öncülümüzde verilen bilgiler doğrudur ancak e, uzay istasyonunun taşınması ile ilgili tek bir roketin kullanıldığı ifadesi yanlıştır. Bu yüzden cevabımız iki ve üçün olduğu D seçeneği. Son soru yirminci sorudayız. Aşağıda karton rulolar ve mercekler kullanılarak oluşturulmuş basit bir teleskop modelinin yapım aşamaları gösterilmiştir. Malzemeler iki adet ince kenarlı mercek, iki adet iç içe geçebilen karton rulo, yapıştırıcı. Mercekler karton ruloların uçlarına yerleştirilip yapıştırılıyor. Karton rulolar iç içe geçiriliyor ve hareket etmesi sağlanıyor.
Buna göre yapılan teleskop modeli ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? bir. İç içe geçen karton rulolar hareket ettirilerek görüntü netliği sağlanabilir ifadesi doğru. iki. İnce kenarlı mercekler büyütme özelliği için tercih edili, edilmiş olabilir ifadesi doğrudur. Üçüncü öncülde oluşturulan model optik teleskoplara örnek olarak verilir ifadesi evet, yani merceklerin kullanıldığı bu teleskop türünü biz optik teleskoplar olarak nitelendiriyoruz. Bu yüzden cevabımız D seçeneği. E, fen bilimleri soru çözümünü burada sonlandırıyoruz.
Aa.